Domatesli balık. 750 gr mercan kefal veya palamut balığı. 1 su bardağı zeytinyağı. 4 tane domates ya da 4 çorba kaşığı zeytinyağı. Yarım su bardağı su. Tuz. Karabiber. Yapılışı. Bir tencere alınız ve içine yağ ve küp şeklinde doğranmış domatesleri doldurunuz. Tuz ve karabiberi de tencereye ekleyiniz ve domatesleri iyice ezilene kadar karıştırarak pişiriniz. Balıkları güzelce ayıklayıp temizleyiniz ve balıkları istediğiniz bir şekilde doğrayınız. Daha sonra su ile birlikte balıkları tencere içine boşaltınız. Daha sonra balıklar pişene kadar yaklaşık 20 dakika orta ateşte pişiriniz. Daha sonra maydanozları üzerine serpiştirip servis yapabilirsiniz.